Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
<sighs> Oh, what a pleasant day it is.
bugün güzel bir gün. Benim için kötü bir gün olacak yalnız. Ne diyordum arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Bilenler var mı? Görev yapıyor. Burada arkadaşlar bizim öğretmenimiz var. Ve bu öğretmeni küçük tatlı tatlı şakalar yapıyoruz. Evet, tatlı şakalarımız mesela fare kapanı gibi. Şimdi bakalım ilk bölümümüzü geçmiş olmuş. Arkadaşlar her gün 3 bölüm oynamaya başlıyoruz.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Güzel bir gün falan filan diyor.
Ah!
Ay.
My hand! My hand!
Ay gitti iyi.
Oh, it hurts so bad!
Ay bir şey gitti.
<laughs>
Şimdi bakalım burada arkadaşlar bölümler var. Bir dakika ya. Bir dakika. Tabii ben erkek oynamayı tercih ediyorum. Şimdi. Anam anam çok chapter var. Of, biz bu oyunu bir de her bölüm 3 bölüm oynayacağız. Evet. İkinci bölümümüz. Artık öğretmen gibi yani. Öğretmesin ya, ben hani oyunu öğrendim de artık.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet. Çok güzel bir yemek yaptım falan. Oğlum onun yemek mi? O ne ya? Ne yaptı gene bu? Bu öğretmenin arkadaşlar galiba ismi Mrs. T galiba. Öyle anladım çünkü gördüm. Galiba Mrs. T, bir dakika. Sizin için boyu seksin dedim. Daha iyi görüntü alabilmek için. Şimdi mesela ne? Tuz. Ay yemeğini kattık. Hocam 3 bölüm öğretecekse ben yapmayayım, ben 3 bölüm öğretmesin. Aa, bizim öğretmenimiz geliyor. Mrs. T galiba. Çünkü daha demin öyle gördüm. Mrs. T. Mrs. T diye isim mi olur ya? Neyse.
Yummy, yummy, yummy.
Aa, çorbasını karıştırsın. Evet, içecek. İçiyor. Oğlum öyle olmaz.
It tastes so bad.
Ay. Ay kustu. Ay.
İğrenç. Evet, böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Reklam da çıkacak elbet. Suçlu sizin için BlueStacks'ten kayıt alıyorum. Yani telefonda kayıt almayı daha bilemiyorum. O yüzden PC'den alıyorum.
<laughs> This will always be my favorite show.
Bu benim favori şovum. Bu ne ya?
Oh!
Ay.
I feel. <coughs> Oh, stop missing me.
Aman. Aman.
Francis?
Bu ne ya? Prenses kim ya?
Oh, not again.
Ya ne istiyorsun? Televizyonunu crowbar'la kırma. Oğlum ben... Hocam siz de çok hapşırmadınız mı birazcık hocam? Hocam siz ölmüşsünüz. Bunu bir daha yapabilirim.
Oh! I feel.
Hocam size iyi hapşırmalar.
Oh, stop missing me.
Ne yapacağım bunu? Televizyonu kırdım ya. Hocam size iyi hapşırmalar.
Oh, not again.
Oy kulağım saydı. Hapşı, hapşı. Tamam hoca öldü. Oğlum bu nasıl ev lan? Oğlum kadın zengin galiba. Evet, öğretmenimiz geliyor. Ya da her bölüm 4 bölüm olsun ya. 3 bölüm az geldi.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Evet. Şovum bozuldu diyor ya Rabbim ya. Son bölümümüzü oynuyoruz bugünlük. Dediğim gibi video kısa olacak. Bu ne ya? Among Us karakteri. Ne oldu şimdi daha? Temin ben ağzım açık kaldı da. İnterneti kapatırsam acaba kayıt alabilir miyim? Böyle bir şey yapabiliyorsam yaparsam iyi.
What should I wear to the masquerade party?
Aa, yani Portland çok güzel.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Yok. <clears throat> Aa, bence hiç gerek yok.
İçim fit. Artı.
Allah'ım subhanallah. Şunları bir kesmeyi öğreneyim. Büyük ihtimal keseceğim. Bu ne ya? Hocam sen 4 bölümde öğretecek misin bana? Bu ne ya? Hangi yap?
What should I wear to the masquerade party?
Neden ben?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ayı kafanı koymuş. Makas. Feed the deer Mrs. T mi?
I'm definitely the best chef in the world.
Güzel şefçiyim falan diyor.
Aa, kaç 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 kaç. Aşağı katta mı üst katta mı? Ben bir üst kata bakacağım ilk önce. Bir de bu Mrs. Diyen. Aa, bir dakika bir dakika. Portresinin resmi var burada.
I'm definitely the best chef in the world.
Burada mı?
<laughs>
Yoksa acaba? Burada değil. Aa, buldum. Aa, hocam, hoca bizi öldürecek. Öğretmen bizi öldürecek. Ha, sinir krizimden. Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Görüşürüz hocam. Hadi be hocam. Sizi mi bekleyeceğiz 2 saat? Neyse kadının kıyafetini kestim. Bir bakacak. Aa, benim canım kıyafetim. Hocam biz bunun canını acıtmayacak mıydık? Acıtmıyoruz ki biz bunun canını.
No!
Aa, oyamaz kıyafeti.
No! My favorite dress!
Oyamaz.
<laughs> No, no, no!
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Abone olup like